Avrupa Komisyonu'nun yeni kararına göre artık Türk vatandaşlarına çok girişli kısa süreli Schengen vizesi başvurularında kolaylık sağlanacak. Komisyon tarafından yayınlanan belgede iyi niyetli başvuru sahiplerinin sayısının artmaya devam ettiği sonucuna varıldığı belirtildi. Bu baş başvuru sahipleri grubunun ilk kez başvuranların aksine düşük göç ve güvenlik riski teşkil ettiği kaydedildi. Bu nedenle daha elverişli kuralların bu başvuru sahiplerine uygulanması gerektiği ifade edildi. Uygulamadan geçmişte Schengen vizesi almış, bu vizeyi kurallara uygun şekilde kullanmış ve düzenli seyahat geçmişi bulunan Türk vatandaşları yararlanabilecek. Önceki vizenin sona erme tarihinden itibaren bir yıl içinde başvurmuş olması koşuluyla altı aylık vize verilecek. altı ay geçerli olan önceki vizenin sona erme tarihinden itibaren iki yıl içinde başvurmuş olması koşuluyla bir yıllık vize verilecek. Önceki bir yıllık vizesinin bitişinden itibaren iki yıl içinde başvuru yapanlara üç yıllık çok girişli vize verilecek. üç yıllık vizesinin bitişinden itibaren iki yıl içinde başvuranlara ise beş yıllık çok girişli vize verilecek. Vize süresi hiçbir şekilde pasaport süresini aşamayacak. Vizenin geçerlilik süresi pasaport süresi bitiminden en az üç ay önce sona erecek şekilde düzenlenecek. Yeni karar Türkiye'de ikamet eden Türk vatandaşları tarafından üye devletlerin Türkiye'deki konsolosluklarına yapılan kısa süreli vize başvurularını kapsayacak. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Thomas Osavki, başvuranların acentalarla değil yetkili vize merkezleriyle işbirliği yapması gerektiğini söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.